Bir numaralı unsur, hedef size yaklaşıyor.
Anlaşıldı.
İki numaralı unsur, güzergahı değiştir.
Anlaşıldı.
Yol çalışması mı var? Bir sıkıntı çıkmasın.
Merak etme. Biz yanınızdayken kimse bir şey yapamaz. Kimsenin buna cesareti yetmez.
Araç yönlendirme başarılı.
Hançer, Atmaca plan işliyor. Araç size doğru geliyor. Hazır mısınız?
Hazırız, gelsin.
Araç yaklaşıyor.
Kimsenin burnu kanamadan Hartley'i alıp gideceğiz. Fırtına ne durumdasın?
Bekliyorum.
Araç geldi. Başlıyoruz.
Neden durduk?
Ben şununla bir konuşayım. Ne oluyor burada?
İleride yol çalışması var, kazı yapılıyor. O yüzden yolu kapattık.
Bizi buraya yönlendirdiler ama.
Bir yanlış anlaşılma olmuştur. Fazla uzun sürmez, açarız birazdan.
Fırtına, sıra sende.
Tamamdır. Gazı araca enjekte ediyorum.
Niye uzun sürdü bu kadar? Hadi gitmiyor muyuz?
Yolda bir kazı varmış. Şimdi açacaklar.
Fırtına, ne kadarım var?
Az kaldı. Gazı araca aktarınca farkında bile olmadan bayılacaklar. Sonrası da tereyağından kıl çeker gibi olacak.
Arabayı çalıştır.
Fark etmiş olabilirler. Arabayı çalıştırdılar.
Fırtına, saklan.
Daha fazla bekleyemeyiz. Harekete geçiyoruz.
Gazla.
Kaçıyorlar.
Sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim o zaman ben.
Estağfurullah, gidiyor musunuz?
Bu saatten sonra bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Hem katılmam gereken bir toplantı vardı, ona yetişmem lazım.
Peki, buyurun.
İşbirliğiniz için teşekkürler Halit Bey. Bundan sonrası için de böyle uyumlu çalışmanızı bekliyoruz.
Yani beklentileri pek karşılamayı sevmeyiz ama karşılıklı bir saygı çerçevesinde tabii ki işbirliğine her zaman hazırız.
Efendim? Ne? Kim cesaret edebilir böyle bir şeye? Tamam, sakın durmayın. Devam edin. Ben ilgileniyorum bu meseleyle. Ne yapmayı planlıyorsanız durun. Sakın böyle bir şeye kalkışmayın.
Neden bahsediyorsunuz anlamadım.
Bence gayet iyi anladınız. Adamlarınızı elçilik aracının peşinden çekmezseniz büyük bir kriz çıkar.
Yani sakin olun. Gerçekler er geç ortaya çıkacaktır.
Ben son sözümü söyledim. Büyük çaplı yaptırımlara, ambargolara hazır olun Halit Bey. Bulaşmamanız gereken bir ülkeye bulaştınız, bedeli ağır olacak.
Evet, peşimdeler.
Türk istihbaratı olduğundan emin misin? Bak net olmalısın. Büyük bir krize sürükler bu durum bizi.
Elbette eminim. Size söyledim, peşimi bırakmayacaklar dedim. Kafayı taktılar bana.
Tamam. Ne olursa olsun o arabadan inmiyorsun. Bütün herkese seferber ediyoruz. Destek ekibi yaklaştı size.
Bundan sonra ne yapacağız?
Bunlar da Hartley'in koruma destek ekibinden.
Onlar da bizim peşimize takıldı.
İşler iyice içinden çıkılmaz bir hal aldı.
Bunları atlatalım. Gerisini halledeceğiz.
Anlaşıldı. Biz de destek unsuru dahil ediyoruz. Fırtına.
Tamamdır, dahil oluyorum.
Bağlıyoruz. Müsteşarımızın sekreteri arıyor. Halit Başkan'la konuşmak istiyorlar.
Efendim buyurun.
Halit, ne yaptınız siz?
Efendim Hartley'i bırakamazdık.
Başka yoldan yapamadınız mı?
Denedik ama fark edildik.
Her bir yandan telefonlar çalıyor Halit, duyuyor musun?
Efendim hiç merak etmeyin. Bu iş bittiğinde ülkemize suçlama yönelten kim varsa hepsi bizden özür dileyecek.
Bu işi temizleyin Halit. Dikkatli olun. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun.
Önümüzü kesmeye çalışıyorlar.
Fırtına geldi. Bundan sonrası bende. İn arabadan.
Kaldır ellerini.
Oo, oo, araba bozuldu beyler, ben ne yapayım? Size zahmet bir el atın da toparlayalım hadi. Gel gel.
Geçmelerine izin verme Korkut. Biz Hartley'in peşindeyiz.
Gelenleri atlattık.
Hartley diğerleri bizi ararken savunmasız kaldı. Buyurun başkanım.
Durum nedir Ömer?
Çok karışık başkanım. Peşimize koruma ekibi takıldı. Onları atlattık şimdilik.
Hartley havalimanı yoluna girdi. Her şey iyice zorlaşıyor.
Farkındayız başkanım.
Gürcan konumu gönderdi size. Hartley'in aracı orada.
Hala yakınız.
Peki talimatınız nedir? Ne yapalım?
En zorunu deneyeceğiz. Söyleyeceklerimi dikkatlice dinleyin. Ne söylüyorsam aynısını uygulamanızı istiyorum, tamam mı?
Var mı takip eden hala?
Kimse yok şu anda.
Tamam. Destek ekipleri gereğini yapmış demek ki.
Havalimanına da az kaldı. Sonrasında durduramazlar zaten beni.
Merak etme, her anında sana eşlik edeceğiz. Kılına zarar gelmesine izin vermeyiz. Hartley! Hartley!
Ne oluyor? Kimsiniz?
Türk Devleti. Gel böyle.
Bizden kurtuluş yok sana.
Bize her şeyi anlatacaksın.
Paket bizde.
Bundan sonra başımıza neler geleceğini kestirmek zor değil.
Zor bir süreç bizi bekliyor. Ama hepsini tek tek çözeceğiz. Adliye bize yardım edecek.